G T A üçteki inanılmaz hata. Eğer harita kısmında araba çalıp en üstte işaretlerseniz ve yani şurayı işaretlerseniz, sonra bir araba çalıp buraya kadar o arabayı sürerseniz haritanın sonuna geliyorsunuz. Evet, gerçekten. Eğer bu şekilde, e, oraya bakmak isterseniz yalnızca bir yol ve böyle kirli duvarlar gözükecektir. Hatta şöyle bakabilirsiniz ya, a, şeyden, şöyle yandan, ama gözükmez. Yalnızca haritada gözükür. Haritaya baktığımızda ise o yolun aslında bir yere gitmediğini görebiliriz. Ama burada da bir yer var. Yani burası haritanın sonu. İstediğiniz kadar burayı, buranın dışından geçmeyi deneyin ama olmuyor. Çarpın, ister arabayı bir şekilde patlatın, ister buraya çok fazla kez yumruk atın, olmuyor. Çok garip.